Sedat Peker'in gündeme getirdiği 500 bin lira rüşvet istediği iddia edilen polisler için ne karar çıktı? Sedat Peker'in gündeme getirdiği Ermeni Vakıflar Birliği ve Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi Vakfı Başkanı Bedros Şirinoğlu'dan, 500 bin lira rüşvet istemekle suçlanan 3 polisten ikisi hakkında açılan soruşturmadaki takipsizlik kararı kesinleşti. Halk TV'den Seyhan Avşar'ın haberine göre, Ermeni Vakıflar Birliği ve Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi Vakfı Başkanı Bedros Şirinoğlu'nun, yaklaşık 8 yıldır yanında görevli koruma amiri polis memuru ST iddiaya göre, Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nın başlaması üzerine emniyetin tahsis ettiği araca yasal olmamasına rağmen emniyet plakası takıp, mavi şerit koydu. Süreç devam ederken ST Şirinoğlu'na giderek taktıkları plaka ve mavi şerit nedeniyle Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürü ES ile Çekmeköy İlçe Emniyet Müdür Yardımcısı EE'nin 500 bin lira istediğini, aksi durumda yasal işlem başlatacağını söyledi. Amitimize şaka yaptık. Bunun üzerine EE ile bir görüşme yapan Şirinoğlu, biz koruma amirinize şaka yaptık yanıtını aldı. Yaşananlar üzerine olaydan haberdar olan Koruma Şube Müdürü AS bir tutanak tutarken, Şirinoğlu süreci İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bir mektupla anlattı. Ardından İçişleri Bakanlığı, polisler hakkında soruşturma başlattı. Gebze Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada iki polis hakkında takipsizlik verilmişti. Rüşvet iddiasında 3 polisin ismi geçerken, sadece 2 polise soruşturma açılmış olması dikkat çekerken, verilen takipsizlik kararının kesinleştiği öğrenildi. Sedat Peker gündeme getirmişti. Bedros Şirinoğlu'ndan rüşvet istendiği iddiası organize suç örgütü liderliğinden aranan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde olan Sedat Peker'in açıklamalarıyla gündeme gelmişti. Peker, 24 Eylül 2021'de gazeteci Erk Acarer'e yaptığı açıklamada, Ocak 2021'de Şirinoğlu'ndan resmi koruma polisi aracılığıyla, yüksek rütbeli bazı emniyet müdürleri tarafından 500 bin lira rüşvet istendiğini belirtmişti. Peker, Foto Film Şube Müdürü, Bedros Şirinoğlu'nun koruma polisi ST'yi yanına çağırarak, Bedros Şirinoğlu'na, fazladan bir ihtisaslı araç yapmışsınız kanun dışı bir şekilde, bu arabayla da yasa dışı bir şekilde kara para taşımacılığı yapıyormuşsunuz. Bana bunu kaçakçılık şube müdürü söyledi. Koruma şubeden sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı da biliyor. Bu konu İl Emniyet Müdürüne aksettirilecek. Bedros Bey 500 bin TL verirse konu kapanacak diyor. Koruma polisi olayı Bedros Bey'e anlatır ve bu üst müdürlerin şikayet edilmesi fikrini verir demişti. İçişleri Bakanlığı'nın başlattığı soruşturmada, görüşmelerinin ses kayıtları ve WhatsApp yazışmalarının dosyaya eklendiğini öne süren Peker, rüşvet istenen ses kayıtları, WhatsApp yazışmaları ortadayken, 3 emniyet müdürü korunurken bu delilleri kaydeden koruma polisini sıkıştırmaya başlarlar, dosyayı kapatmak için. Ocak ayında meydana gelen bu olayda halen daha bir netice yok. Koruma polisi aniden görev yeri değiştirilince isyan edip, emeklilik dilekçesi verip görevden ayrılıyor ifadelerini kullanmıştı.